Başarılar dilerim. Allah razı olsun. açık olsun. Amin. Sabrımız artık yeter. Nerede meydan konuşur, hış bile Konya halkına müteşekkiriz, vefa borcumuz var. Kendilerine bu açılış vesilesiyle, bu programlarımız vesilesiyle bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve Milli Görüş Harekatı'nın ortaya koyduğu bu hizmetlerden, bu sevaplardan, bu hayırlı işlerden Konya'nın da pay sahibi olduğunu bir kez daha ifade ediyorum. Aşka teslim olmuşuz Cezbe ile zan ile Kükreyen her arada Şah Merdan